Ya git ya. Bir de diyor ki şok haber. <laughs> Kızım, bu balon patlak, içi boş, kafa vadisi.
Of ya burada bir dram yaşanıyor. Sen bana inanmıyorsun ya. Hayat diyorum. Murat'ı kandırmış. Herkesi kandırmış diyorum. Bak bence bir arkadaş olarak gidip hemen bunu Murat'la konuşman lazım. Hatta ara hemen söyle şimdi. Hadi ara hadi.
Tamam oldu. Ne söyleyeyim, selam mı söyleyeyim? Hayatın annesi zannettiğin kadınla ben çoktan tanıştım ki. Kadın deli, crazy.
Nasıl ya?
Kadıncağız kendini hayatın annesi zannediyor. Eski emektar. Kendi çocuklarını kaybedince hayata sarmış. İşte böylece idare ediyorlar yazık.
Ya. Ya olamaz.